İstanbul'da yürütülen geniş kapsamlı uyuşturucu soruşturmasında kamuoyunda Cici Kardeşler olarak tanınan isimlerden Ceyda Ersoy'un gözaltına alınması magazin ve adli çevrelerde büyük yankı uyandırdı. Soruşturma dosyasına yansıyan en dikkat çekici ayrıntı ise Ersoy'un evinde yapılan aramada uyuşturucunun tabakla servis edildiğinin tespit edilmesi oldu. Bu detay dosyada uyuşturucu kullanımını kolaylaştırmaya yönelik düzenek olarak değerlendirildi ve soruşturmanın seyrini etkileyen unsurlar arasında yer aldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen ve uzun süredir gizlilikle sürdürülen soruşturma kapsamında aralarında tanınmış isimlerin de bulunduğu çok sayıda şüpheli mercek altına alındı. Bugüne kadar dosya kapsamında otuz altı kişinin tutuklandığı, Kasım Garipoğlu ve Mert Vidin'in ise firari durumunda olduğu öğrenildi. Soruşturma çerçevesinde yirmi altı kişi hakkında gözaltı kararı verilmesinin ardından İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından geniş çaplı operasyon başlatıldı. Eş zamanlı olarak İstanbul'un yanı sıra İzmir, Denizli ve Muğla'da gerçekleştirilen operasyonlarda yirmi dört şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheliler hakkında kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde bulundurmak, uyuşturucu kullanımını kolaylaştırmak, bir kimseyi fuhuşa teşvik etmek ve bu suçu kolaylaştırmak, fuhuş için aracılık etmek veya yer temin etmek gibi suçlamalar yöneltildi. Gözaltına alınan isimler arasında oyuncu Doğukan Güngör ve sosyal medya ünlüsü Burak Altındağ'ın da bulunması soruşturmanın kamuoyundaki etkisini daha da arttırdı. Bu süreçte kamuoyunda uzun yıllardır tanınan Ciciş kardeşlerden Esra ve Ceyda Ersoy da soruşturma dosyasına girdi. Kardeşlerden Ceyda Ersoy'un ünlülere yönelik yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında gözaltına alınması dikkat çekti. Dosyada yer alan bilgilere göre gözaltı kararı verilen şüphelilerden birinin ise başka bir suçtan dolayı halihazırda cezaevinde olduğu tespit edildi. Ceyda Ersoy'un İstanbul'daki evine düzenlenen operasyonda polis ekipleri tarafından yapılan aramalarda kokain ile birlikte çok sayıda uyuşturucu ve uyarıcı hap ele geçirildi. Ele geçirilen maddelere delil olarak el konulurken evde bulunan düzenekler ve kullanım şekilleri de detaylı şekilde kayıt altına alındı. Soruşturma dosyasına giren bilgilere göre uyuşturucunun tabakla servis edildiği belirlendi. Bu durum sadece madde bulundurma değil, aynı zamanda uyuşturucu kullanımını teşvik edici ve kolaylaştırıcı bir ortam oldu, oluşturduğunu iddialarını da güçlendirdi. Yetkililer tabakla servis detayının soruşturma açısından kritik bir unsur olduğuna dikkat çekti. Bu yöntemin ev ortamında birden fazla kişinin uyuşturucu kullanımını organize şekilde gerçekleştirdiğine işaret edebileceği değerlendirmesi yapıldı. Söz konusu bulgunun şüpheliler hakkında yöneltilen suçlamaların kapsamını genişletebileceğini ifade etti. Soruşturma kapsamında elde edilen delillerin incelenmesine devam edilirken gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki işlemleri sürüyor. İfadelerin alınmasının ardından şüphelilerin adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. Savcılık kaynakları dosyanın oldukça kapsamlı olduğunu ve yeni gözaltı ya da tutuklama kararlarının da gündeme gelebileceğini belirtiyor.
CEYDA ERSOY cephesinden ise henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Avukatları aracılığıyla savunma hazırlığında olduğu öğrenilen Ersoy'un iddialara ilişkin ifadesinin soruşturmanın ilerleyen aşamalarında netlik kazanacağı kaydedildi. Kamuoyunda geniş yankı uyandıran olay, ünlü isimlerin karıştığı uyuşturucu dosyalarına bir yenisinin daha eklendiği yorumlarına neden oldu. Öte yandan emniyet ve savcılık yetkilileri soruşturmanın yalnızca bireysel kullanıma değil, olası organizasyon ve aracılık faaliyetlerine de odaklandığını duygu- vurguluyor. Dosyada yer alan deliller doğrultusunda şüpheliler arasındaki bağlantılar, iletişim kayıtları ve mali hareketlerinde mercek altına alındığı öğrenildi. Soruşturmanın tamamlanmasının ardından kamuoyuna daha kapsamlı bir bilgilendirme yapılması bekleniyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.